Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda 28. dersteyiz ve son dersimize geldik arkadaşlar. Bundan sonrasında da arkadaşlar Elif Ba videosunun devamı olarak Fatiha ve Elif Lam Mim Kur'an-ı Kerim'in ilk iki sayfasını arkadaşlar paylaşacağım bu oynatma listesinde. Sonrasında da belki Kur'an-ı Kerim videoları çekmeye devam ederiz. Tecvid videoları olabilir. Duruma göre arkadaşlar. Yani bu dersimiz arkadaşlar 28. ders. Onun arkasından zaten son olarak Kur'an-ı Kerim'e geçiyoruz. Bakın Fatiha ve Elif Lam Mim. Sonrasında dualar. Buradaki bildiğimiz duaları da belki bu oynatma listesine okumamızı pekiştirmesi açısından devamı olarak çekebilirim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar hani az da olsa ibadetin sürekli olanı makbuldür. Yani günde 10 dakikamızı 20 dakikamızı ayırarak belli bir seviyeye buraya kadar geldiysek eminim ki bir emek harcadık. Emek harcamadan bir şey olmuyor. Dolayısıyla emeğimizin karşılığı olarak buraya kadar geldik. Bundan sonrasında da bu harcamış olduğumuz emeği zayi etmemek adına günde bir satırda olsa, günde 5 dakikada olsa Kur'an-ı Kerim'i okumak için ayırırsanız öğrenmiş olduğunuz şeyleri daha da geliştirirsiniz arkadaşlar. Şayet Kur'an'a geçtim diyerekten bırakırsanız bir hafta 10 gün bakmadığınızda ya da bir ay bakmadığınızda unutursunuz. 6 ay bakmadığınızda ya da bir sene hiç bakmadığınızda bu defa arkadaşlar ne olur? Hiçbir şey hatırlamayabilirsiniz. Yani çok az hatırlarsınız, harfleri hatırlarsınız ama okumakta çok güçlük çekebilirsiniz. Ama her gün bir dakika bile ayırsanız sürekli olması açısından daha iyi olur sizin için. Genelde yapmış olduğumuz hatalardan birisi işte Ramazan'da elbette ki hani hatim edelim, Kur'an okuyalım, uzun uzun okuyalım, manasını okuyalım ama Ramazan'da hatim ediliyor, mukabeleler okunuyor. Ondan sonrasında Kur'an-ı Kerim bir kaldırılıyor. Ondan geri kalan yılın 11 ayı bir daha ele alınmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar o Ramazan'daki harcamış olduğumuz, Kur'an'ı geliştirmeye yönelik harcamış olduğumuz emeği 11 ay bir kenara bırakıyoruz ve okumayı unutmuş olarak bir dahaki Ramazan'a veya okumamız geliştirmiş olduğumuz okuma yavaşlamış oluyor bu defa. Onun için günde arkadaşlar 1 dakika bile olsa, 5 dakika bile olsa zaman ayırarak bir satır bile olsa günlük okumaya çalışalım. Evet, bu giriş biraz uzun oldu ve 28. dersten kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle birlikte ne öğreneceğiz? Lafzatullah, Allah lafzının arkadaşlar üstünle veya ötre ile geçiş olarak okunuşu, esre ile geçişli olarak okunuşunu göreceğiz arkadaşlar. Lam harfi bu lafızdan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Mukatta harflerini göreceğiz arkadaşlar. Elif, lam, mim, elif, lam, ra bunlar arkadaşlar.
Mukatta harfleri yani kesik harfler, met uzatma işareti. Yani şu işaretin ne anlama geldiğini göreceğiz. Uzatma arkadaşlar. Yani 4 elif uzatıyor. Üzerinde bulunduğu harfi 4 elif miktarı uzatır. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bu giriş biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Haydi bismillah başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın üstünden geldiği zaman dedi. Elif'in harekesi üstün. Allah lafzı kalın okunur. Lam, bakın buradaki şu lam okunmadan direkt buraya geçiyoruz. Allah, bakın Allah değil arkadaşlar. Allahu, Allahu, Allahu. Vav harfinden arkadaşlar geçerek direkt elifi uzattırmadan buraya Vallahu, Vallahu, minallahi, minallahi. Kalın okuduk bak Allah lafzını. Minallahi, Rasulullahi. Bakın Rasu uzattık. Lullahi, Rasulullahi. Esreden geçişlerde ince okuyoruz dedik arkadaşlar. Billahi, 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 <clears throat> lillahi, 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 min indillahi. Bakın mim, nun, ayın, nun, dal ve arkadaşlar Allah lafzını ince okuyacağız. Dillahi, min indillahi, min indillahi, min indillahi. Beraber okuyalım burayı arkadaşlar. Mim harekesi esre, nun, min. Elif'in harekesi üstün, e. Y'nin harekesi üstün, elif çekecek, y. T'nin harekesi esre, t. Buraya tutturacağız. Til şeddeli okuyacağız. Tillahi. Şimdi toptan okuyalım. Min ayatillahi. Min ayatillahi. Min ayatillahi. Hurufu mukattaya geldik. Bunlar arkadaşlar uzun okuyoruz. Nun. Bir daha beraber okuyalım. Nun. Kaf. Kaf. Elif lam mim. Elif lam mim. Bir daha. Nun. Kaf. Elif lam mim. Elif lam ra. Elif lam ra.
Yasin. Burayı biraz daha az bakın. Çekeri var. Bu 4 elif demek arkadaşlar. Yasin. Hamim. Hamim. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bunun örnekleri az yani çok değil. Elif, Lam, Mim, Sad. Beraber okuyalım bir daha. Elif, Lam, Mim, Sad. Hamim, Hamim. Ayn, Sin, Gaf. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar bunları. Hamim, Ayn, Sin, Gaf. Geldik arkadaşlar şu işarete. Bu işareti gördüğümüz yerlerde burayı 4 elif uzatacağız arkadaşlar. Ya, bakın ya değil artık. Normalde uzatma olmasaydı ye. Elif ne yapıyordu? Bir elif uzatıyordu. Ya diyorduk. Bu defa 4 elif. Yani 4 parmağımızı kaldırıp ne kadar düşünün arkadaşlar. Sırayla 4 parmağımızı kaldırdığımız zamanda geçen süre gibi yani. Ya değil artık. Ya eyyüha. Ya eyyüha. Ya eyyüha. Buradaki arkadaşlar H'den sonra elif var. Bir elif uzatıyor. Burayı da 4 elif uzatıyoruz. Ya eyyüha. Kef harekesi üstün. Mim harekesi üstün. Elif var çekiyor ama bir de şu var arkadaşlar. Kema amene. Kema amene. Bima unzile. Burada bakın bi mim harfi ve harekesini arkadaşlar üstün. Şapkası var. Ayrıyeten üstünün üzerindeki şapka uzatma işareti. Elif yine bir elif uzat demek ama bir de bu şapka var 4 elif. Bima unzile. Bima unzile. Bima unzile. Sevaun. Sin, vav. Arkadaşlar elif uzatıyor. Bir de bu şapka daha çok uzatıyor. 4 elif. Sevaun. Sevaun. Tenvin. Sevaun.
Mines. Bakın mim harekesi esre. Nun üstün. Direkt buraya bağlıyoruz. Şeddeli. Minesse. Burada da mim var. Ma'i. Minessemai. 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 Câe. Câe. Bakın şapkayı yine gördük. Câe. Ve vav harekesi üstün. Lam harekesi üstün. Direkt buraya bağlayacağız arkadaşlar. Elif. Elif lam okunmayacak burada. Dal. Yine uzatarak buraya bağlayacağız. Y uzatacak ve nun. Veleddallîne. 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 T harfi harekesi ötre tu bu. Bakın uzatarak bu tu bu tu bu ilallahi tubu ilallahi. Buradaki elif okunmadı. İlallahi tubu ilallahi. Şimdi arkadaşlar buradaki şu gasır uzatma diyor. Normalde vav hareketsiz. Kendinden önceki harfin harekesi ötre ise uzatıyorduk değil mi? Ü demiyorduk, ü diyorduk veya bü diyorduk. Ama bu gasır işaretini gördüğümüzde uzatmayacağız. Ü demeyeceğiz artık. Ü. Ulaike, ulaike, ulaike. Elif'in harekesi ötre, lamın harekesi üstün ve çeken var. Bu da hemze. Harekesi esre, kef üstün. Ulaike ve ma ene ve ma ene ve ma ene. Bakın burada da elifi yine uzatmıyoruz. Gasır var. Ene. Ene demiyoruz artık. Ve ma ene. Elif normalde uzatıyordu. Burada da met var arkadaşlar. Bunu gördüğümüz yerde uzatacağız. Yura, bak yuraune, yuraune, yuraune. Mette bir elif uzatıyoruz. Burada da 4 elif. Şapka var çünkü. Yuraune, teşaune, teşaune, teşaune. Karışık birkaç tane soralım arkadaşlar.
Evet. Allah'ı. Bakın. Minallahi. Rasulullahi. Evet. İnceden <laughs> esreden gelirse billahi. Lillahi. Burayı okuyalım. Min ayatillahi. Arkadaşlar yani üstünden gelirse Allah lafzına kalın. Ötreden gelirse kalın ama esreden gelirse ince. Min ayatillahi. Hurufu mukattaların çekerek okuyacağız. Gaf, elif, lam, mim. Şunu da hatırlatalım bir tane. Hamim, ayn, sin, gaf. Ve şu şapkayı hatırlayalım. Kema amene, kema amene, bima unzile. Bakın bima unzile sevaun. Burayı okuyalım. Câe. Artık eskiden ne yapıyorduk? Sadece câe diyorduk. Bu defa câe. Câe. Şu şapka 4 elif uzat demek. Tubu ilallahi. Şunu hatırlatalım. Gasırdı. Uzatmayacağız. Ü demeyeceğiz. Ü diyeceğiz sadece. Ulaike ve ma ene. Bu mette uzat demekti. Yuraune. Bir elif uzatıyoruz. Teşa. Burada 4 elif arkadaşlar. Teşaune. Kur'an okunduğu zaman ona derhal kulak verin ve susun ki merhamet olunasınız. Kur'an okunduğu zaman ona derhal kulak verin ve susun ki merhamet olunasınız. Ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Arkadaşlar Cuma namazında hutbede bu ayet-i kerimeyi mutlaka duymuşsunuzdur. Araf suresi 204. ayet-i kerime. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik ve Elif Ba derslerini burada bitirdik ama devamı olarak Fatiha ve Elif Lam Mim'i arkadaşlar Elif Ba'nın devamı olarak paylaşacağım bu oynatma listesinde. Rabbim okumada bize kolaylıklar nasip eylesin. Okumamızı geliştirmeyi nasip eylesin ve anlamayı nasip eylesin inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.